Şimdi yokluk içinde mükrim olabilmek kolay bir şey değil. Bir şey varsa elinizde hani paylaşırsınız ama hani olmayınca neyi paylaşırsınız? İşte ne kadar varsa. Bir lokmaysa onu paylaşırsınız, bir elmaysa onu paylaşırsınız. Ama ondan daha önemlisi onun yanına azık olarak, katık olarak koyduğunuz başka değerler vardır. Bir ev sahipliğidir, bir sevgidir, bir anlayıştır, bir muhabbettir. Onlarla birlikte bir elma 10 elma olur. Bir lokma 10 lokma olur. Yani bir çorba bir kebaba dönüşür. Yani onu yaşayabiliyorsanız maddi olan, sınırlı olan da bereketlenir, çoğalır, artar. Mesela rahmetli annem öyle bir kadındı.
Doğuda bir çocuk hocam dermiş ki her şeyin bereketi Allah'ın elindedir, ayranın bereketi annemin elinde. <laughs> Ya bittikçe suyu ilave ettiğiniz vakit o ayran içilir.
Tabii.
Anneler öyle. Göçmüşlerine Cenab-ı Hak rahmet etsin.
Amin.
Kalanlarına uzun ömür versin.